Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
Galatasaray against Galatasaray.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Please welcome everyone, our lads.
Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır.
And now, lining up for Galatasaray, number six, Sanchez.
Maçın kilit oyuncusu kim olabilir sence? Müjdat, bir tahminin var mı?
Number ninety-nine, Lemina.
Nijeryalı santrofor Victor Osimhen. Hem hedef santrofor hem de fırsatçı bir golcü olduğunu düşünüyorum Gökhan.
Number ten, Sane.
Kaleye sırtı dönük oynamayı biliyor.
Number forty-five, Osimhen.
İlk dokunuşu nefis. Savunma hatlarının arkasına koşu yapacak hıza da sahip. Zayıf bir yönünü bulmak gerçekten zor. Çok özel bir oyuncu.
Yabana atılacak bir oyuncu değil gerçekten. Eminim bize müthiş bir gösteri sunmak istiyor. Evet, başlıyoruz. Galatasaray, Galatasaray'a karşı. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Ve top dışarıda, out. Leroy Sané topla buluştu. Osimhen. Defansın arkasına. Top kalecide. Singo. Sané. Güzel bir orta. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Şimdi Victor Osimhen, Barış Alper Yılmaz, Sané, İlkay Gündoğan. Yakalayabilecek mi? Jakobs çizgide ilerlemeyi deneyecek. Kaleci duruma müdahale ediyor. Kaleyi gördü. Lemina! Kafasını kaldırdı ve topu ileri yolladı.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Icardi içeri sürmeyi deneyebilir. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. İlkay Gündoğan. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Olmadı, anlaşamadılar.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Arka direğe orta. Biraz şansını zorladı. Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Boşluğa doğru oynadı. Hedefini bulamadı. Top out'a çıkıyor. Jakobs. Sanchez. Şalay. Sanchez. Abdülkerim Bardakçı. Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Pası yakalamak istiyor. Yakınında rakip yok. Barış Alper Yılmaz. Orta geldi. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Gabriel Sara. Abdülkerim Bardakçı. İlerliyor. Güzel bir boşluk yakaladı. Ani bir kont. Şutu gönderdi. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Kaleyle karşı karşıya. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Umut vadeden bir pozisyon. Geçmeyi başardı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Tekrar içeriye oynadılar. Top kalecide. Barış Alper Yılmaz. Taç.
İlkay Gündoğan. Şalay. Takım arkadaşını yolladı. Abdülkerim Bardakçı. Şimdi Victor Osimhen. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Şimdi Victor Osimhen'de. Abdülkerim Bardakçı sert bir müdahale yapıyor. Direğin yukarısına.
Bunun sorumluluğunu alıp kendisini geliştirmesi lazım. Bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Devre arasına son beş dakika. Barış Alper Yılmaz. Lemina. Sola oynadı. Pas isabetsiz. Lemina. Çok güzel bir pas. Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Ve vurdu. Evet, topu kim alacak?
There will be one minute added time.
Müthiş mücadele. Kaleyi deniyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Gabriel Sara çok uzağa bakmıyor. Büyük bir fırsat. Güzel bir müdahale. Güzel karşı. Leroy Sané. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İkinci yarı başladı.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Osimhen. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
Şimdi Victor Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. Önü açık. Mükemmel oynadı. Büyük şans. Victor Osimhen mükemmel bir gol. Harika bir gol. Enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-three minutes is number forty-five,
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
Osimhen.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor.
Osimhen.
Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Osimhen.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Gabriel Sara. Sola doğru bir top. Icardi. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Şahane bir orta. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. İlkay Gündoğan. Oyunu iyi açtı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Birazcık gayretle bu farkı kapatabilirler. Sadece biraz vites yükseltmeleri gerek. Sağ kanatta güzel performans. Geçit vermiyorlar.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Kafa! Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Substitution for Galatasaray, number eleven.
Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Coming on the field is number thirty.
Jakobs. Barış Alper Yılmaz.
Gabriel Sara şu ana kadar bir gol pası verdi. Şalai ilerlemenin yolunu buldu. Nefis bir müdahale. Gabriel Sara. Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. Abdülkerim Bardakçı. Lemina. Jakobs. Yusuf Demir. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Topu rakibe verdi. Barış Alper Yılmaz. Yerden sert bir vuruş.
Barış Alper Yılmaz üzerine düşeni yaptı ama olmadı. Eminim bir daha deneyecektir.
Substitution for Galatasaray. Number fifty-three.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Coming on to replace him is number ninety, Singo.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Substitution.
Galatasaray pek iç açıcı bir konumda değil. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Şalai. İlginç bir top geldi. İyi okudu. Etkili bir hamle. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Yusuf Demir. Sola yolluyor. Bu sefer olmadı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Jakobs. Güzel bir top. Çok güzel oynadı. Kurtulmayı başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
Şimdi Victor Osimhen kanada doğru yolluyor. Güzel okudu.
Substitution for Galatasaray. Number four. Coming on the field is number seventeen.
Şalai.
Substitutions taking place.
Sanchez. Ve müdahale geldi. Ve top ortada.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
İşini garantiye almayı tercih etti. Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Yusuf Demir.
There will be three minutes added time.
Barış Alper Yılmaz. İlkay Gündoğan. Arka direğe doğru gönderdi. Ve top takıma geri dönüyor. Yunus Akgün topu açıkta yakalıyor. Gabriel Sara. Maç sona eriyor. Çok gergin bir maçtı. İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topun filelerle buluştuğu an oldu. Tarafsız olan seyirciler için izlemesi ilginç, takımların taraftarları içinse deyim yerindeyse kafayı yedirten bir maç oldu. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Golü bulmak dışındaki her şeyi doğru yaptılar.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Information on how to find your way around this stadium.
Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.